Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum, misafirim Hicran. Hicrancığım hoş geldin kanalıma.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Ben çok iyiyim hocam. Sizler nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Arkadaşlar Hicran da benim öğrencilerimden bir tanesi ve net arttıran öğrencilerimden bir tanesi. Ya Hicran, ben dosyana baktım. Hani video çekecektik ya, akşam bir dosyana bakayım dedim. Yani bir şey diyeyim mi? İlk 5'tesin. En çok saat çalışan öğrencilerim arasında ilk 5'tesin, onu fark ettim. Not almışım hani böyle saat olarak çok iyi çalışıyor demişim. Hani öyle bir not almışım. Bundan bir 10 gün önce falan not almışım. Arkadaşlar Hicran 38 net, hani 38-40 net arası yapıyordu benimle tanışmadan önce. Şimdi en yüksek netini yaptı çok şükür. 68 nete kadar çıktı. Hicran tebrik ederim seni. Yani karşında almış oldum bu şekilde. <laughs>
Aldım hocam. Çok teşekkür ederim.
Ya ama bir şey değil mi Hicran? Maşallah diyorum, nazar değmesin. Yani çok iyi çalışıyorsun. Hani dediğim gibi yani ilk 5'te rahat varsın yani saat olarak hani böyle. Hani cidden çok iyi çalışıyorsun. 9 saat, 10 saat, 8,5 saat, hani artık böyle 7 saat düştü mü mesaj çekiyorsun. Hocam bugün az oldu diye mesaj çekiyormuşsun. <laughs> Hani onlara falan baktım böyle.
Evet.
Hicran bir anlat bakayım dostum. Beni nerede gördün? Nasıl başladı? Hani bu süreden bir anlat bakayım bir.
Hocam şu şekilde oldu. Ben sizi zaten uzun zamandır takip ediyordum. Hani videolarınızı falan izliyordum. Ama hani yazmak istemiyordum açıkçası. Biraz da çekiniyordum. Şu şekilde yazdım. Ben Ocak ayında bir operasyon geçirdim gözümden. Ondan sonra ben ders çalışamadığımı fark ettim. Sonra bir yerden destek almam gerektiğini de fark ettim. Sonra dedim en iyisi zaten takip ettiğim bir hoca var. Onunla görüşsem bana bayağı yardımcı olur. Bana bayağı faydası olur. Ondan sonra zaten sizinle görüşmeye başladık ve bayağı da bana faydanız oldu. Netlerim de bayağı arttı bu şekilde.
Ya çok teşekkür ederim ya. Böyle Hicran bazıları şey yorum atmış da. Hocam öğreneceğiz gerçek mi diye. Gerçek misin Hicran?
<laughs> Gerçek. Gayet gerçeğim şu an.
Ya inşallah, aynen aynen. Yok şaka maka bir yana da. Ya şimdi dostum ya ben arkadaşlar açık söyleyeyim. Zorlayan bir öğretmenim. Hani bunu Hicran da kabul eder belki. Yani zorluyorum arkadaşlar. Hani ben şunu biliyorum. Bu sınavın her zaman diyorum. Hani bu zeka sınavı değil. Ben arkadaşlarınızı zorluyorum. Hani plan programı yani saat mesela onlar bana saat atıyor. Ben o saatlere göre onları ayarlıyorum. Ona göre onlara göre plan program yapıyorum. Açık söyleyeyim ilk 2-3 hafta zor geçiyor. Yani bunu zaten ilk 2-3 hafta kritik hafta. Eğer bunu güzelce atlatıp dediklerimi yapıp tabii ben bunun yanında ders çalışma metodları da öğretiyorum arkadaşlar. Yani şu derste şöyle çalış, sabahlar şöyle kalk, şu soruları böyle çöz gibi yardımcı oluyorum tabii. WhatsApp'tan da bazen arkadaşlarınıza duyurularda bulunuyorum. Bunların etkisi var ama ya en büyük başarı sizin başarınız. Ben ne olursa olsun hani dostum ben tabii ben yönlendiriyorum, yardımcı oluyorum ama sen çalışmazsan, dediklerimi yapmazsan şu an bu anı çekmezdik mesela. Senden mesela Hicran başardıktan sonra ne değişti mesela?
Evet.
En çok ne faydasını gördün mesela üzerinde?
Hocam ben kronometre tutmanın çok faydasını gördüm. Özellikle bu ve hocam bizim gerçekten çok fazla sabretmemiz gerekiyor. Hani çalışıyoruz, karşılığını alacağımızı biliyoruz ama sabretmiyoruz. Bu yüzden hani of çalışıyorum olmuyor. Bu oluyor. Bu da bizi tabii ki bayağı üzüyor. O şekilde ben de o değişen şey sanırım matematikti. <laughs> Matematiğim benim bayağı değişti. Yani çalışma düzenim, soruda biraz sıkıntım var ama en önemli etken matematik oldu.
Aynen öyle. Ya Hicran ben mesela şöyle söyleyeyim dostum, hani cidden hani bakıyorum saatlerine, saatlerin çok iyi yani müthiş. Bu arada senin hedefin ne? Ben biliyorum ama arkadaşların da söyle hedefini.
Ben Karar Okul istiyorum.
Aynen öyle.
Milli Savunma Üniversitesi.
Aynen öyle arkadaşlar. Hani zaten şöyle söyleyeyim inşallah tabii hani ondan sonra tekrar yolumuza bakacağız tabii ki ama hani Hicran bayan yani kadın olup da böyle bir istekle bulunduğu için de ben video çekmek istedim aslında. Ya ben şöyle söyleyeyim Hicran, bekliyordum. Hani mesela beklediğim öğrenciler var böyle. Şimdi saatlerini biliyordum, yüksek çalışıyorsun. Ben de tek şu korku vardı. Yani böyle çalışmak için mi çalışıyor? Yoksa gerçekten çalışırken de öğreniyor mu?
Hı hı.
Ben de hani yanılgısı var tabii, netlerin hafif hafif artmaya başlıyordu ama hani müthiş bir başarı Hicran. Hani gerçekten canı gönülden seni tebrik ediyorum. İnşallah da sınavda da elinden gelen en iyisini yapacaksın. Kazanacaksın inşallah. Ben çok teşekkür ederim Hicran Hanım.
İnşallah.
Beni kırmadığın için. Yani ne desem sabredip kabul ettiğiniz için. Yani buradan hani böyle söylüyorum. Arkadaşlar gerçekten hani ben zorluyorum. Hani biraz ben de bunun farkındayım. Hatta bugün Berfin'le konuşurken de onu konuştuk. Ya böyle dostlarınıza bakıyorum Hicran. Yani şey diyorum kendime. Ya Çetin sen bu kadar çalışıyor muydun da hani adam çocuklara burada yükleniyorsun. Hani kendin sınava çalışırken de böyle mi yüklenip çalışıyordun diye. Ama şunu açık söyleyeyim Hicran, ben KPSS'ye böyle çalıştım. Hani biliyorsun hani şu an atamayı bekliyorum. Belki atanacağım, belki atanamayacağım. Hani 20 bin kadro verildi ama hayırlısı olsun, nasibim olsun. Hani o gün de WhatsApp'ta belki paylaştım, görmüşsündür.
İnşallah atacaksınız.
Yani elimden geleni yaptım ben. Siz de aynı bu şekilde olun dostlar hani. Elinizden geleni yapın. Ondan sonra takdir ilahi. Hani hayırlısı neyse o olsun ondan sonrası. Hani ben evet çok çalıştım. Yazın 2,5 ay boyunca 9-10 saat ders çalıştım. Yani cidden müthiş çalıştım. Yani bir de belli yaştan sonra ders çalışmak daha zor oluyor mesela. Ben şu an ki enerjim, performansımla sizinki tabii daha farklı. Ama yani bu iş gerçekten çalışınca oluyor. Kim ne derse desin. Yani emek verirsen bu iş gerçekten oluyor. Hicran buradan arkadaşlarına mesela ne demek istersin?
Evet.
Arkadaşlar şöyle çalışın, böyle çalışın. Ben şu şekilde çalışıyorum, daha iyi oldu falan diye. Belki arkadaşların da hata yapıyordu senin gibi. En azından düzeltebilirler belki senden sonra.
Hocam bende şu vardı. Çalıştığımı zannediyordum. Ben sizden önce de ben 12-13 saatin üstüne çıkıyordum. Ama verim hani ne kadar saat çalıştım, verimi yok.
Evet evet. Demiştim bunu. Aynen bunu demiştim bana.
Yani çalıştığınızın karşılığını siz denemede göremiyorsanız zaten siz verimli olarak çalışmıyorsunuz demektir. Ben de zaten verimli çalışmıyormuşum. Ben sizinle koçluk almadan önce yani öyleymiş. Ben bunu fark ettim.
Bir de çalıştıktan sonra yine tekrar ediyorum, sabır hocam. Hani biz yaklaşık 5-6 hafta olacak. Sadece sabırla belki bu zamana kadar gelmişimdir diyebilirim.
Aynen öyle. Yani ikinci aya giriyoruz. Aynen dediğin gibi şimdi bayağı olmuş seninle de. Ya Hicran ben vallahi hani şöyle söyleyeyim. Sizleri ödüllendiriyorum aslında. Ben hem de bu size biraz da motive etsin diye uğraşıyorum böyle. Yani benim bunun kendi dediklerini anlatıyorum ben videoda. Biliyorsun hani videoda anlatıyorum ama sizlerin bu şekilde arkadaşlarınıza söylemeniz bence daha iyi oluyor. Hani onlar en azından bunu gerçekten inanacaklar ve gerçekten böyle olduğunu bilecekler. Tekrar arkadaşlar bugün Berfin de aynı şey dedi mesela. Ne kadar çok <laughs> ışık gidip geliyor. Ne kadar çok tekrar yaparsak o da çok faydası görür. Mesela Berfin bugün çok güzel bir şeydi videoda. Hocam dedi ben tekrar tekrar yapmıyormuşum dedi. Daha doğrusu tekrar nasıl yapacağım bilmiyormuşum dedi. Ben de arkadaşlar hani bunu size de bunu öğretiyorum ben hani. Bir konu tekrar hani 3 hafta bir tekrar ediyorum zaten biliyorsun hani bu neden yaptığımı da. Çünkü zaten o tekrardan sonra netlerimiz artıyor.
Evet.
Çünkü o 3 haftalık periyodu biz halının altına toz kaçar deriz yani böyle günlük hayatta da. İşte onları gün yüzüne çıkartıyoruz yani o halının altına kaçan tozları temizliyoruz biz.
Evet.
O haftalık tekrarımız o yüzden oluyor genelde. Vallahi ben çok teşekkür ederim. Beni kırmadın, katıldın. İnşallah da <laughs> canım kazanacaksın. Yani canı gönülden inanıyorum ben buna zaten ama pes etmiyorsun, bırakmıyorsun.
İnşallah.
Her zaman da bu böyle olacaktır. Çok teşekkür ederim. İstiyorsan sen yayından çık. Ben arkadaşlarla konuşmaya devam edeyim. Kendine çok çok iyi bak. Teşekkür ederim tekrardan.
Olur hocam. Kendinize çok iyi bakın hocam.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Hicran da teşekkür ederim, beni kırmadı. Msü'yü arkadaşlar istediği için ve gerçekten çok azimli işlerde çalıştığı için de yani bir de şundan dolayı arkadaşlar dikkat ediyorsanız hani video çektiğim öğrencilerin hani belli bir özelliği ön plana çıkıyor. Zaten derdim de o benim hani her birinden bir şeyleri kapmanızı istiyorum. Mesela Hicran gerçekten arkadaşlar çok çalışıyor. Yani akıllı çalışıyor artık. Hani kendi kabul ettiği gibi hani bana ilk aradığında bunu dedi. Hocam dedi hani ben çok çalışan bir öğrenciyim. Netlerim neden artmıyor? Biz onunla mesela tabii bunları konuştuk. Ben ona nasıl çalışması gerektiğini anlattım. Şurada şunu böyle yap dedim. Tekrarı böyle yap dedim. Hani konudan önce video izleme. Önce konuya kendin çalış. Daha sonra video izle anlamadın takıldığın yerde. Tabii bu tarz konularda konuştuk. Yardımcı oldum. Arkadaşlar hani emek yani ne kadar çok çalışırsanız, ne kadar çok emek verirseniz ben hepinizin karşılığını alacağını düşünüyorum. Allah inşallah arkadaşlar emeklerinizi zayi etmesin. Şunu tekrar söylemek istiyorum dostlar. Hani yorumları sürekli görüyorum. Belki hani buralara kadar izlemiyorsunuz belki hani. Çıkmış soruları şu an çözmeyin. Dostlar bunu rica ediyorum. Lütfen şu an çıkmış soruları çözmeyin. Şu an çıkmış soruların zamanı değil dostlar. Yani şu an ne zaman? Mart ayının başındayız. Yani birindeyiz. Öyle söyleyeyim ben size. Çıkmış soruları Mayıs 15'ten sonra çözün. Konular bittikten sonra bir tane test kitabı alın. O test kitabından bütün soruları çözün. Hani bütün konuları tekrar çözün. Ardından branş deneme çözün. Ardından genel deneme, ardından çıkmış sorular. O Haziran'dan sonra tekrardan zaten son 10 yılın sorularını çözüp bu işi kapatacaksınız dostlar. Bu serüveni bu şekilde yönetmeniz gerekiyor.
Başka bir şey yapmanıza gerek yok dostlarım, inanın. Ben çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dinliyorsunuz, katılıyorsunuz. Yorumlar atın, mutlaka yorumlar atın gençler. Yorumlar benim için çok ama çok önemli. İnanın ben hani evet öğrencilerime yardımcı oluyorum. Evet yardımcı oluyorum ama onlar da çalışmasalar, yani dediklerimi yapmasalar bu başarı ortaya çıkmaz. Aynı şekilde siz de kendinize bunu söyleyin. Ben çalışmazsam bu sınavı kazanamayacağım. Eğer kendinize bunu derseniz arkadaşlarım bu iş gerçekten olacaktır diyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz.